Herkese selamlar canlar. Hepiniz tüm zamanların en iyi, en güzel, en şeker casino kanalına hoş geldiniz. Ben Simge. Bugün sizlerle neredeyiz? Yine Starlight Princess'teyiz arkadaşlar. 45.000 liralık çok güzel bir kasayla geldim. Biliyorsunuz Starlight Princess'te çok güzel ödemeler aldım. Güzel vurgunlar yaptım. Bugün dedim şöyle 45.000 liralık güzel bir kasayla girmeyi hak ettik dedik. Şöyle bir 15.000 liralık bir satın alım yapıp hızlıdan bir başlangıç yaptım. Bakalım, umarım Starlight Princess'te bugün kasamızı her zaman olduğu gibi şöyle minimum 2-3 katını görür. O şekilde paramızı alır. Direkt çıkarız arkadaşlar. Bu arada sizler ne yapıyorsunuz, nasılsınız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şöyle bir 6 spin kaldı. Oyun bayağı kötü gidiyor. Daha çarpan koyamadık köşeye be. Hay anasını satayım, o kadar da bastık 15.000'e. Yazık olmasın, at şuraya güzel bir çarpan be. 1000 lira takla kazancı oldu. Güzel bir çarpan at. 2 çarpan değil ya. Hay anasını satayım. 2 çarpan ne? 2 çarpanı ne yapayım ben? Şu 15.000'i çıkarmam lazım. Beni burada bir zarara sokmazsa güzel olacak. Haydi son spinler. Oy, 10 çarpanı yakaladık. Haydi devam. Geldi maviler. Ver kırmızıları da. Ver kırmızıları, ver kırmızıları. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Nice. Buradan 12. Köşede 2 çarpan vardı. 14 çarpanla 6000 lira buradan aldık. Son spinde de birazcık güzel bir ödeme gelirse en azından bastığımızı çıkarırsak süper olur. Güzel, güzel. Burada da 10 çarpan var. Biraz daha devam eder mi dedim. Etmedi. Olsun, canı sağ olsun. En azından şöyle bastığımıza yakın. Yani 13,5 bastığımıza yakın. Hadi bastığımız diyelim, onu çıkarabildik. <clears throat> Şöyle yapayım. Böyle bir 12.000 liralık bir satın alım yapalım arkadaşlar. Çünkü çok çok yüksekten yüksekten gitmek istemiyorum. Biraz oyunun gidişatına bakacağım. Eğer ki verirse, vermeye devam ederse bir tık yükseltiriz ya da kasayı sabitleyebilirim. Belli olmaz. Bakalım oyuna göre değişebilir. 5 çarpanı yakaladık ilk spinden. Bu arada arkadaşlar kanalımı takip edip videolarımı beğenmeyi unutmayın. İleride çok güzel, çok yakında çok güzel çekilişler, TL ve free spin çekilişleri geliyor olacak. O yüzden kanala takipte kalmayı unutmayın. Aşağıya yorumlar kısmına Telegram linkimi de ekliyor olacağım sizler için. Oraya da gelmeyi unutmayın. Oradan da çekiliş ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aynı zamanda oynadığım ve güvendiğim siteleri soruyorsunuz. Oynadığım ve güvendiğim sitelerin linklerini de yine aşağıya yorumlar kısmına bırakıyor olacağım. Oradan sizler de gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Lan hadi 2 spin kaldı, şu çarpanı kullan be.
Kullan, laf anlatırken o kadar dedim güzel bir ödeme gelir belki. Hadi buradan güzel bir şey çıkacak gibi. Geldi kırmızılar, ver sarıları mavileri. Devam devam şurayı be, devam be. Neyse güzel, 474 lira takla kazancına 21 çarpanına 10.000 lira bu spinden aldık. Bastığımızı çıkardık ama bize tabii ki de bu yetmiyor arkadaşlar. Bize birazcık daha yüksek bir şeyler lazım ki paramızı katlayalım çıkalım. Hadi at şuraya bir çarpan, boş geçme. Boş geçme, at şuraya. Lan at şuraya artık, 600 lira oldu be. Ay anasını satayım, buraya atıyor 2x'i ya. Yani bastığımızı çıkardı. İki oyundur girdiğimiz kasadayız. Şu an hiçbir şey fark etmedi. Yani zaten 45 binde girmiştim, 45 bindeyim. Bomboş oyun geçti. Bomboş geçti. O yüzden şu an artık... Ay iyi, güzel. Güzel uzatmayı aldık. 5 çarpanı daha yakaladık. Çok güzelsin. Takla kazancına bak. Şuraya at işte be. Şuraya at 250 çarpanı. Arkadaşlar bu arada bu neymiş ya, girdiğimiz gibi çıkardık, bastığımızda artı 5 uzatmayı da aldık. Güzel başladık ya bu elden, umudum sonsuz, prensese güvenimiz tam. Hadi şuradan güzel bir şeyler öde, direkt alıp çıkalım. Yani zaten bize o ilk oyunlarda bomboş oynattığı için şu an şöyle güzel bir ödeme yapması lazım. Ya da hiçbir şey ödemeyecek, direkt çıkacağız diyeceğim ama ödeyeceğini de başta ödedi aslında.
Stardust magic.
Hadi daha girdiğimiz gibiyiz. Şu an girdiğimiz gibiyiz. Artı bize giren çıkan <laughs> hiçbir şey yok. Biz direkt zaten bastığımızı çıkardık. 13 spin, 14 spin tamamen bana çalışacak.
Celestial.
Hadi prenses yap bir şov be güzelim hadi.
Celestial bliss.
Ya boş geçme ya. Boş geçme. Uzattığını boş geçme. Güzelsin. Devam. Devam, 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 devam. 18 çarpan 217 lira takla kazancı. Güzel. Haydi 18 çarpan yeter bize. Her türlü yeter. Güzel bir takla kazancına denk gelirse çok güzel olur. Mükemmel olur. Güzel 8 çarpan var burada. Ya çok düşük takla kazancı be. 3000 3000 ödeyip geçiştiriyorsun beni. Hadi 5 spin kaldı. Yap güzel bir ödeme ya. 10.000 lira karla gönderme bize.
Ya hay anasını satayım ya. Ne uzattım be, ne uzattım be. Oy şunlara bak, 1500 lira patlattı oradan. Çok güzelsin. Elimizde güzel bir çarpan vardı. 34 çarpanla 52 bin son spinlere doğru, son spin kala. Güzel bir vurgun, güzel bir vurgun geldi. Çok güzelsin. Zaten bundan sonra direkt çeker çıkarız arkadaşlar. Ben paramı çekmeye gidiyorum. Hepinize bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takip edip videolarımı beğenip bana yorum yapmayı unutmayın.